Sadettin Saran beklentilerin aksine Cuma değil yarın mazabatasını alabilir. Ali Koç mazabatasını alırken Aziz Yıldırım törene katılmamıştı. Şimdi herkes şu soruyu soruyor: Ali Koç katılacak mı? Fenerbahçe yönetiminin yarın mazbatasını alması planlanıyor. Seçim sonrası Cuma günü verileceği açıklanan mazbatalar konusunda Y D K tüm çalışmalarını tamamladı ve mazbataları hazırladı. Sadettin Saran ve yönetimi böylelikle yarın görevlerine başlamış olacak. Yarın mazbata töreni yapılması durumunda Ali Koç'un törene katılıp katılmayacağı henüz bilinmiyor. Ali Koç mazbatasını alırken Aziz Yıldırım yer almamıştı. Saran mazbatasını Y D K Başkanı Şekip Mosturoğlu'nun elinden alacak.